Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek yapacağım. Öncelikle soğanlarımızı doğruyoruz. Soğanlar yemeklik olarak e, doğranabilir. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Sizin arzunuza göre değişir tabii ki. Belli bir şeyi yok. Orta boy, oldukça büyük bir soğan. Geçen ayıklamıştım ıspanakları. Bir kısmını salata yapmıştım. Kalan kısmıyla, daha doğrusu iç taraflarına salata yaptım. Diğerleriyle şimdi börek yapacağım. Önce kavuracağım. E, hafiften bir e, haşladım. Suyunu süzdürdüm. Çığdan da kavurabilirdim ama ben öyle seviyorum. O sizin tercihinize bağlı. Soğanları
Sucuk da koy.
Ispanaklı böreğe sucuk.
Sucuk.
Tamam, koyarız.
Belki değişik bir şey olur.
Değişik bir şey. Tamam, size özel koyacağım. Kavurduktan sonra doğranmış olan ıspanakları atabilirsiniz ama ben önceden haşladım. Ee, biraz suyunu sıktım. Ondan sonra e, kavuracağım şimdi. E, soğanlarımızı atıyoruz. Soğanları çok da fazla yakmayacağım. Biraz yani pembeleşinceye kadar kızartacağım. E, salça attım ve biraz sulandırıyorum. Salçayı aslında açarak e, atmak lazım. Katı bir şekilde koyunca çabucak e, şey olmuyor. Hafiften e, salçayı açarak e, salçayı da yakacağım. E, bizde Karadeniz'de salça ağırlıklı yemekler pek yok. Az var aslında. Biz pazı ya da diğer şeylere pek salça kullanmayız. Ama eşim Adıyamanlı olduğu için orada yoğunlukta salçalı yemekler salça ağırlıkta kullanılıyor. O yüzden e, herkesin tercihine göre uysun diye salçayı da koyuyorum. Biraz pul biberi koydum, hafif acılı olsun diye.
Tuzunu da atıyorum. Biraz da toz kırmızı biberi atacağım. Ve bu kavurma işlemini iyice kendinden geçene kadar kavuruyorum. Yani çok fazla da yakmayacağım. Zaten e, pişeceği için. Çığ da istemiyorum. E, çığ olunca hoşuma gitmiyor. O yüzden kavruldu. E, ıspanakları ben önceden hazırlamıştım zaten. Onu katacağım. E, ancak bu pişle, pişmesi biraz e, devam etsin. Bu arada e, videolar, e, nasıl videoları çekmemi istiyorsunuz? Arada onu da yazarsanız sevinirim. Ben yönümü de her zaman söylüyorum, belirleyemedim. Tek bir şeye bağımlı kalmak istemiyorum. Ee, biraz zor oluyor öyle olunca. Yani seçenek azalıyor. Evet, bu e, haşladım. Büyük büyük doğradım. Çok e, küçük doğramadım ıspanakları. Sıktım suyunu. Şimdi kavuruyorum. Kavurma e, işleminde biraz böyle e, daha önceden durduğu için sıcak değil ıspanaklar. O yüzden iyice karışsın diye birbirine biraz e, ona göre şey yapıyorum. Burada yine konuşarak belli bir şeyde e, tarifi veriyorum. Eğer tarif için bakacaklar olursa buraları ilerletebilirsiniz. E, ben de tarif için baktığımda öyle fazla beklemek istemiyorum. Haliyle sonuca ulaşmak için biraz ilerletiyorum. Sizler de öyle yapabilirsiniz. E, tabii tarifler de kısa ve öz olması gerekiyor ama benimkisi biraz tariften çıkıyor. Vlog tarzına dönüyor. Her zaman söylüyorum. Tarif için değil. E, hem tarifi vermiş olurum hem biraz arada konuşmuş oluruz. Burada kavurma işlemini birazcık Bitmiş sayılır burada tamamen. Ve benim Yunus Emre'min e, verdiği tarifle yapacağım. Bu sefer onların da sevdiği gibi olsun diye e, sucuk atacağım içine. Normalde lor peyniri atanlar zaten var. Sucuğu atan var mı bilmiyorum. Bu da benim Yunus Emre'mden e, tavsiye ve gönülleri olsun diye sucukları da doğradım, atıyorum. Onu da biraz daha kavuruyorum. Evet, şimdi de e, iç sosu için e, bir tane yumurtayı kırıyorum ve yoğurt, bir miktar yoğurt atıyorum. Bu yoğurt miktarı yapacağınız e, malzemeye göre değişir. Ben bir tepsi yapacağım. üç dört kaşık e, yoğurt attım. Eğer bu yeterli olacaktır. Tepsi büyük küçük olsa da bu yeterli bence. E, tam beş kaşık, dört kaşık yeterli. Bir miktar da sıvı yağ atıyorum. Bunlarda ölçü kullanmadım. Siz kendi tercihinize göre e, kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı, bir çay bardağı da yoğurt kullanırsınız. Olur. Hamurumu önceden yoğurmuştum. Hamurda da şöyle e, fazla bir yarım kilo kadar bir un kullandım. E, tabii bu malzemeler ne kadar yapacağınıza göre değiştiği için bunun ölçüsünü vermek istemedim. Su attım, tuz attım, yoğurdum. Bir şey atmadım. Hafiften e, yoğurduktan sonra biraz yağ attım. E, yufka, e, börek yağlı olursa daha iyi. Aslında kol böreği gibi açıyorlar. Yağlı açma ile daha güzel ama onu ben pek yapmadım, denemedim, bilmiyorum. Normal hazır yufka gibi açacağım yufkayı. Onunla yapacağım. E, açmada da her zaman söylediğim gibi iddialı değilim. Yufkamızı açmaya devam ediyoruz. İstanbul çok soğuk, e, kar yağdı. Son zamanlarda havalar çok güzeldi, ısınmıştı. Mevsiminde ne gerekiyorsa öyle olsun. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. İyice kar yağarsa çıkarız çocuklarla beraber dışarıya, kar topu oynamaya. Ha, bugün sokağa çıkma yasağı vardı. Çıkmadık. Kurallara uyuyoruz. Yarın bakarız. Belki sabaha kadar güzel kar yağarsa Kar topu oynayacak kadar karımız olur. Ve Yunus bir iki yaşındayken kar yağmıştı. Dolu dolu bir karıştan fazlaydı. Kardan adam falan da yapmıştık o zaman. Şimdi bakalım bu sene yağacak mı? Dışarısı bembeyaz oldu. Çatılar ve trotuarlarda var da araba işleyen yerlerde henüz tutamadı da. Evet, yufkayı açıyoruz. Böyle çok baklavalık gibi ince zaten yapmayacağım. Açabildiğim kadar genişleteceğim. O hazırladığım sostan süreceğim. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz kanalım hakkında, benim hakkımda düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Beğeniyor musunuz? Veya ne, hangi tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Ya tarif e, kanalı olmak için e, tarif bilgisi çok olması gerekiyor. Ben sadece evde yapılabilecek ev ortamında e, çektiğim için zaten e, biraz vlog tarzı oluyor. Tam olarak e, tarif olmuyor ama tariflerim de var. Dediğim gibi her telden vuruyorum. Ne bulursam çekiyorum. Bir e, alana yönlendiğim zaman da istediğim kadar içerik bulamıyorum. Zaten her gün video içerik üretmeye çalışıyoruz. Bu sefer istediğimiz gibi olmuyor. E, hazırladığım harçtan e, sürüyorum ve sosunu. E, yumurta ile yoğurt, yağ karıştırdım, çırptım. Bunu sürdükten sonra biraz kenarını katlayıp şimdi ıspanakları koyacağım. Ispanakları oldukça dağıtıyorum. Çok fazla da koyduğumda yine dediğim gibi çocuklar zaten zor yediriyorum. Çok severek yemiyorlar ama yine de ıspanak kavrulmuşu yemektense börekte daha tercih edeceklerini düşündüm. Kıvırıyoruz, katlıyoruz. Bu e, fazla bastırmıyoruz çünkü yufkalar çok e, çabuk yırtılabiliyor. Çok fazla da sıkı sıkı bağlamadım.
Evet, daha önceden e, birkaç tane açmıştım. Koydum ortasına. Bunu da etrafına sararak yani gül böreği şeklinde de yapabiliriz. Her yufkayı kendi etrafında kıvırarak ama ben tepsi yapmak istedim. Tepside yuvarlayarak koymak istedim bu şekilde. Sizler e, tek bir yufkayı gül böreği olarak da kıvırabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Evet. Bitti. Şimdi üstüne biraz bir tane yumurtanın sarısıyla e, sıvı yağ karıştırıyorum. Üstüne süreceğim. Öyle daha güzel e, pembe pembe e, kızarmış olacak. Biraz e, soluk kalmamış olacak. Güzel görünmesi için ve lezzet de veriyor. Yumurta seviyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ben bir miktar da e, çörek otu atacağım. Bu çörek otu e, güzel lezzet veriyor. Hem faydalı olduğunu düşündüğüm için e, çörek otundan içine karıştırıyorum. Aslında sürdükten sonra yine üstüne sepilebilir. Ama ben içine karıştırarak süreceğim. İyice karıştırıp üstüne süreceğim. Dibine yağlı kaya kağıdı zaten koymuştum. İyice çırptıktan sonra e, etrafına güzelce her yere bulaşacak şekilde bunu sürüyoruz. Çörek otu çok faydalı her şey için. E, burada da zaten yakışıyor böreklere, çöreklere çok iyi gidiyor. O yüzden e, onu kullanmak istedim. E, YouTube ile ilgili bilgi videoları çekiyorum ben. Bir YouTube eğitimleri diye oynatma listem var. Oradan bakabilirsiniz. Eğer kanalınız varsa veya kanal açmaya niyetiniz varsa oradan bakabilirsiniz. Yalnız o, o bilgileri ben kendi tecrübe ettiğim bilgileri yaptım. Ee, birebir yaşadıklarıma göre bu videoları çekiyorum. Çünkü eksiklik hissettiğim şeylerde videoları yapıyorum ki diğer insanlar faydalansın diye. Başka yine mekik oyası haliyle ismim de olduğu gibi mekik oyalarım da var. Ee, her tür mekik oyalı yeni tasarım mekik oyaları da var. Ancak daha önceki oyalardan birçokları hani şunu da yapar mısın dedikleri mekik oyalı modelleri var. Onlara da bakabilirsiniz. Tamirat, tadilat birçok e, video var. Göz atarsanız görürsünüz. Bunu fırına koyuyorum. iki elli derecede ısıttım. Ancak iki yüz dereceye düşürerek koydum fırına. Bir tane yufkam arttı. O yufkayla da gözleme tarzı açmak için, yani yufkayı açıp gözleme şeklinde yapacağım. Biraz iç arttı, biraz da e, hamur arttı. O yüzden onu da açacağım şimdi. Gözleme yapacağım. Çocuklar aslında gözlemeyi daha çok seviyorlar da. Evet, bu arada bana katkısı olsun diye kanal olmasa da izleyip destek verenler, merak edip izleyenler, tarif için gelenler, önüne geldi bir bakayım diye merak edenler, eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız mutlu edersiniz, sevinirim. Videomu zaten eğer buralara kadar izlediyse muhakkak beğenmişsinizdir. O yüzden beğenilerinizi de unutmayalım. Yorumları bekliyorum. Varsa bir aksaklığım, bir düzeltebileceğim tavsiyelerinizi bekliyorum, önerilerinizi. Eleştirilere de açığım. Fazla alınmam. Oldukça düzeltmeye çalışırım. Sizlerin görüşleri benim için değerli, önemli. Çok değer verdiğim kanal sahipleri. Ee, sizler de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Evet, şu yufkamı açıyorum. Çok çabuk açamıyorum. Böyle bir iki tane e, çevirme ile yufkayı genişletemiyorum. Bu da benim acemiliğim. Benim yengelerim, Hava yengem ve Gülay yengem, buradan selam olsun. Onlar güzel yufka açtıkları için ben ihtiyaç duymamıştım. Şimdi arada ihtiyaç duydukça açıyorum. İdare ediyoruz. Zamanında, her şeyi zamanında, vaktinde öğrenmek lazım. Sonra olunca yeterli olmuyor. Bu şekilde biraz daha genişletmeye çalışıyorum.
Zaten sonraları fazla un koymuyorum. Un olmaması da gerekiyor. Biraz daha genişletip e, içini koyacağım. Ha, bu gözlemelerde de yufka büyük olursa zaten ikiye bölerek yapıyoruz. E, bu fazla büyük bir yufka yapmadım zaten. Küçük olduğu için. Ortasına koyacağım e, ıspanakları. Onu yayacağım. Yalnız e, yumurtanın akını buraya karıştırdım. E, sarısını ayırırken e, ziyan olmasın, dolapta tutmayayım diye e, akını da buraya karıştırdım. Pişerken zaten e, gözleme olurken o yumurta da çiğ kalmaz. Böyle dört köşesinden katlıyorum ve tavaya koyup pişireceğim. Tavaya biraz yağ koydum. E, yağ koymasanız da olur aslında ama ben yağ koydum. Biraz da arkası da pişince bu şekilde pişirdim. E, çocuklar bunu daha çok sever. Ama bununla biraz zaman çok harcamak gerekiyor. Çevirme, evirme, bir taraftan açıp bir tarafa yardımcı gerekiyor. Onlar da pek istemediler. Evet, böreğim pişti. Bu şekilde kesiyorum. Üçgen üçgen kesme şeklinde kesiyorum. Zaten e, bunlar dilim dilim olacağı için çok güzel e, görünüyor. Pişmesi de tam kıvamında oldu. E, burada belki renk tam olarak gözükmüyor, bilemiyorum ama çok güzel. Lezzetli olduğunu da düşünüyorum, tatmadım. Keserken e, bu çıtırtısı e, çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Kısa, daha kolay tarifler vardır. Bu da benim tarifim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evlerinizde huzur, neşe eksik olmasın. Sağlığınız daim olsun. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Selamlar, sevgiler. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.